Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Evet, yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Benim için çok kıymetli. Evet, niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün abonelerim niyetine içtim kahvemi. Ne istiyorsanız bakalım sizin gönlünüze göre bir fincan olsun diyorum. Bakın dileğiniz tutmuş arkadaşlar. Biraz zor açıldı olacak. Oo, bakın. Burada biraz sıkıntılı anlar var. Bakın içinizi tökeceğiniz insan yok. Sanki derdimi kime anlatayım der gibisiniz. Evin içinde herkes kendi kafasına göre her yere dağılmış gibi. Aynı evin içinde herkes kendi kendine yabancı gibi. Şu aralar böyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz sanki. Evet, burada musluk çıkmış arkadaşlar. <laughs> Bolluk bereket sanki size doğru geliyor. Yani musluk, bolluk, berekete kavuşuyorsunuz. Aynı çatı altında iki insan, bakın kafa iki tarafa çevrilmiş, artık bir karara gitmiş, son nokta gibi. Biraz üzücü, kırıcı olarak çıkmış ama mutluluğu arkasından yakalayacaksınız sanki. Bir 3-4 ay içinde de yeni bir karşınıza çıkacak başka biri var. Şurada bir bitiş var sanki, daha doğrusu. Sıkıntılardan arınmaya çalışıyor. Bakın burada görüyor musunuz? Gözünü dikmiş bakın. Elini de oraya koymuş. Sürekli birini takip eden burada biri var bakın. Bu bir bayan olarak çıkmış. İşini gücünü bırakmış. Sanki işine bile konsantre olamıyor gibi. 2-3 rakam var arkadaşlar bu yani 2 yıl olabilir. Yani 2 yıldan fazla olabilir. Yani uzun zamandır. Çünkü burada M, A harfi var bakın. Karşı tarafta burada masum bir duruşu var. Yani iftiraya uğruyor olabilir. Pişmanlığı vardır ama keşke bunu yapmasaydım diyor içten içe ama dışarıya da söyleyemiyor. Buradaki de bakın kendini dışarılara atmış biri var burada. Bir bayan çıkmış zayıf bakın. Her şeyi böyle mani buluyor sanki. Evet, böyle karşılıklı bir konuşma var arkadaşlar. Burada sanki sırayla gidiyorsunuz. Bir iş görüşmesi de olabilir. Bir işe girme, işe alınma durumu da olabilir. Çok mutlu oluyorsunuz sanki. Evet bakın burada anka kuşunuz var, görüyor musunuz? Uçuyor sanki. Yeniden bir sayfa açacaksınız. Güllerden doğar gibi. Evet bakın kıyıda köşede insanlar var. Burada gemi var. İki tane gemi. Geminin içinde de dolu dolu insan. Burada yatmış biri var arkadaşlar bakın. Uzanmış ama elinde de büyük bir balık var. Kısmetiyle gelecek biri var burada. Sanki bakın bir çatı. Aynı çatı altına girebilirsin. Sanki bir evlilik teklifi sunabilir. Bir yuva kurma durumunuz olabilir arkadaşlar aniden. Ama bu insan geldiği gibi patlıyorsunuz. Sanki içiniz dolmuş.
Yani yaşattığı olaylar olabilir. Yaşatmadan da çekmiş gitmiş olabilir. Hiçbir şey demeden, arkasına bakmadan gitmiş bir insan. Görüyor musunuz? Koşarak gitmiş burada ama boynu bükülerek yavaştan yavaşa size gelecek gibi duruyor. Evet. Burada yaşı büyük biri var bakın. Arkada çocuklar çıkmış. Burada da karşılıklı bir konuşma var arkadaşlar. Yaşı büyük derken yani aile büyüklerinden biri olabilir bakın. Oturduğunuz ortamda bir konuşma yapıyorsunuz. Sanki bir yol göster der gibisiniz. Burada C harfi var. C harfinden bir insanla bir görüşmeniz var. Ama uzun sürecek bir görüşme gibi durmuyor arkadaşlar. Birkaç defa bir konuşmanız var. Ondan sonra diyeceksiniz ki sen bana göre biri değilmiş yani. Onu siz istemeyeceksiniz gibi duruyor. Buradaki insan sizi tanımaya çok çalışacak. Evet, kariyerinizde yükselmiş olabilirsiniz. Geçmişte olduğunuz ortamdan daha yüksek bir ortama girmişsiniz ama yorucu durumlar var. İşiniz, kariyerinizde odaklanmışsınız ama bayağı bir yorucu bir ortamdasınız. Yoruluyorsunuz da. <clears throat> Başarılarınız olacak arkadaşlar. Çünkü şurada büyükçe bir balık var. Sanki fincan alt kısmında yatmış. T harfi var. Tez zamanda gelecek bir haberi gösteriyor. Evet, 34 rakamı çıkmış. Bakın 34'lü yaşlardaysanız yani 34 gün içinde de çift alyans var arkadaşlar bakın. Evet, sevgili olabilirsiniz. Biriyle bir başlangıç yapmışsınızdır. Bakın elinizde yüzük taşımanızı bile isteyebilir. Karşı taraf çok kıskanç biri çıkmış. Ama uzun zamandan bu yana da sizi gören, tanıyan, bilen olarak da duruyor. Ama yeni bir konuşma olabilir. Sanki böyle başlangıcı gösteriyor burada. Geçmişinizden biri diyebilirim ama göz tanıdığınız biri sanki böyle konuşmuyor, konuşmakta böyle zorluk çekeceksiniz gibi. B harfi var. Burada kundarlanmış bir bebek var arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bir çocuk sahibi bile olabilirsiniz. Aynı bu insanla olabilir. Şu an sinir küpüne oturmuşsunuz ama aşkınızdan da vazgeçemeyecek gibi duruyorsunuz. M harfi var. A harfi var. Burada görüyor musunuz? Büyükçe bir kaz. Kazın önünde de bir kapı açılıyor. Beyaz bir kapı. İçeri giren biri var. Bakın boylu poslu bir adam giriyor sanki. Siz de ona bakıyorsunuz. Hayatınıza biri girecek arkadaşlar. Aniden yani bir konuşma olacak sanki bir toplum içinde bir tanışma durumunuz var. Evet, burada L harfi, V harfi var. Bakın burada oturmuş bir kadın var. Sanki başında da başörtülü. Böyle kapalı bir kadın. Bakın oturduğu yerde bir şeyler yazmaya çalışıyor. Yani evde oturarak da bir şeyler öğrenebilirsiniz. Bakın yabancı dil olabilir. Yani bir şeyler öğreniyorsunuz sanki kendinizi adamısınız, kazanacaksınız. Bu sizi statüsünüzü yükseltecek gibi duruyor.
Evet, karşınıza çabalayan bir insan var arkadaşlar. Yani aynı ortamda olarak çıkmışsınız. Bu insanla görüşüyorsunuz, konuşuyorsunuz ama tabii ki aşkla alakalı değil. Kariyerle böyle direkt konuştuğunuz bir insan var. Size karşı duyguları var, düşünceleri var ama dile getiremeyen de biri. Biraz kibar, biraz utangaç biri olarak da çıkmış sanki. Bununla bir konuşmanız olacak. Sanki fırsat kolluyor. Yani baş başa kaldığım zaman açıklama yapsam diye. Hep kalabalık toplum içinde buluşuyorsunuz. İş ortamı diye görüyorum ben. Masa başında oturan bir insan olarak çıkmış. Evet, iki tane göz var arkadaşlar. Bakın biraz sert bakışıyla bakıyor sanki size. Kızgınlık olabilir, kırgınlık olabilir, kıskançlıktan bile olabilir arkadaşlar. Burada öyle bir bakan biri çıkmış. D rakam, D harfi var. Önünde 9 rakamı var. 9. ayda sanki isminde, soy isminde D ile başlayan bir insan var burada. Evet, bu insanda bir konuşmanız var arkadaşlar. Aynı yola gideceksiniz çünkü. Bir yolculuk çıkmış. Tam tertemiz. Bakın engelsiz bir yol. Sanki bir yola gideceksiniz. Orada da mutlu zaman geçireceksiniz sanki. Evet arkadaşlar, burada karanfil tarlası var sanki. Karanfil çıkmış. Sanki hayatınız tümden değişecek bir olay gerçekleşecek. Yani uzak gidebilirsiniz. Aniden şehir değiştirme durumu olabilir. Aniden ülke değiştirme durumu olabilir. Sanki birine karşı böyle saf diye görüyorsunuz ama karşı taraf da sizi kullanmaya çalışıyor. Sanki burası iş ortamı da olabilir arkadaşlar. Böyle candan yakın hissediyorsunuz ama karşı taraf böyle sizin kullanmaya çalışıyor. Bildiği şeyler de bilmiyorum derken sizi çalıştırıyor gibi çıkmış arkadaşlar. Çarpı işareti var burada kırmızı. Sanki birine karşı çizgilerinizi, kırmızı çizginizi koyacaksınız sanki. Kendinize ait olan bir alan yaratıyorsunuz burada. Bu iş ortamı da olabilir. Yani bir kendi işinizi kuracaksınız. Kendinize ait bir oda yapabilirsiniz. Böyle bir durum var. Evet arkadaşlar, burada şaşkın şaşkın bakan insanlar var. Bakın elleriniz birleşiyor. Çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir insan. Bakın görüyor musunuz? Elleriniz birleşiyor. Burada da bir bebek haberi olacak arkadaşlar. Sanki böyle ikinci baharınızı yaşarsınız da yani bizden geçti, bizim yaşımız ilerledi derken bir çocuk sahibi, bir sürpriz bir çocuk sahibi böyle olabilirsiniz. Ama çok mutlu oluyorsunuz burada. Evet, 7 rakamı var. 7'li tarihte 7-4 çıkmış. 7'li tarihte burada bir türbe ziyaretiniz var arkadaşlar. Bu türbe ziyaretinden sonra işleriniz düze gidecek şu anda. Zaten düşünüyorsunuz daha önce gitmiştim her şey yolundaydı der gibi, bakın bir yolculuk ama zor geliyor size. Buraya gideceksiniz. Araba yolculuğu var. <sighs> Evet, kaplumbağa var arkadaşlar. Burada kendi kabuğuna çekilmiş bir insan var. Oturmuş kara kara düşünüyor. Derdini kimseye de anlatmıyor. Yanında da oturan bir adam çıkmış. Yani karşılıklı oturuyor ama derdini anlatmıyor. Çok mutluyum, şöyleyim böyleyim ama içten içe oh çeken biri, keşke yapmasaydım. Yaptığı işten pişman olmuş gibi gözüküyor. E harfi var. Siz de görüyorsunuzdur. Büyükçe bir E harfiniz var. Bakın E harfi. C harfi var. Bakın burada V çıkmış. İsminde, soy isminde bu harfler olan geçmişinizden biri de aniden size geri dönüş yapacak arkadaşlar. Yani pişmanlık içinde, yani keşke yapmasaydım dediği durumlar var sanki. Süpürge çıkmış arkadaşlar. Artık bir şeyler süpüreceksiniz. Fazlalıklar ailenizden, her şeyden uzaklaşacak gibi. Evet, tabakta görüyor musunuz? Aile sizin, tabakta sizin ailenizi gösteriyor. Bakın burada bir kadın var, sanki yol gözlüyor. Bu kadın yalnız, yoldan gelen çok insan var. Evet, burada da görüyor musunuz? Sanki bir köprü var. Köprünün arkasında toplanıyor insanlar. Sanki burada bir anahtar var arkadaşlar. Bir ev görme, bir arsa görme yeri olabilir sanki. Burası boşluk bir alan. Evet, burada yolculuklar var. Tarlaya da benziyor arkadaşlar. Burada R harfi var. Büyükçe bir R harfi. Burada miras işiniz varsa bakın 3 kişi göz koymuş. Konuşuyor da konuşuyor ama eline geçen bir şey yok arkadaşlar. Konuşuyor, yani paylaşılacak bir maldır, bir mülktür ama herkese ağzından her türlü laf çıkıyor. Sanki burada gerçekleşen bir şey yok. Sanki 4 rakamı var. 4 senedir bekliyor da olabilirsiniz. Dörtlü vakitlerden bu yana bekliyorsunuzdur. 31 rakamı var. L, I, V harfi çıkmış. 31 gün içinde de birini kutlaması var arkadaşlar. Aniden gidiyorsunuz. Bakın kumsal alanı. Evet, deniz kumsal alanı çıkmış. Sanki biriyle bir tatil yapacaksınız arkadaşlar. Bakın geminin içindesiniz. Sanki böyle gemi içinde bir tatil yapma planı olabilir. Karşı tarafın planı olabilir. Bir sürpriz şeklinde arkadaşlar. Bakın burada iki insan sarılmış. Su üzerindesiniz. Bakın önünüzde de yunus balıklar var arkadaşlar. Mutluluk, güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Evet. El ele tutuşurken, mutluyken aniden kopukluk yaşamışsınız ama burada da sanki elleriniz birleşiyor. Ama burada sanki bir nişanlanma durumu, bir düğün gibi de bir, bakın masa başında oturuyorsunuz, kalabalık insanlar dans ediyor. Evet arkadaşlar, burada sanki Bakın bir gömlek giymişsiniz. Düz bembeyaz uzun. Yani hiç üzerinizde kıyafet, yani üzerinizde gömlekle görmemiş insanlar olabilir. Öyle şaşkın şaşkın bakıyor. Arkanızda da iki tane biri bakıyor. Sanki iki evladınız olabilir. Yani bunlar bile sizin sürekli böyle kıyafette görmemiş olabilir. Bakın ne kadar da bir güzel bir hoş biri oluyorsunuz. Görüyor musunuz? Başınıza da tacı takmışsınız. Yanınızda da bakın iki çocuğunuz olabilir arkadaşlar. Z harfi çıkmış burada. Evet, isminde soy isminde Z harfi olandan gelecek bir haberiniz var. Bakın hediye kutunuz var. Evet arkadaşlar, burada sanki bir çok da güzel gelişmeler sizi bekliyor diyebilirim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.